Değerli arkadaşlar merhabalar. Umarım iyisiniz. Geçtiğimiz yıllarda Türkiye dışındaki Türklere ait edebiyata ait sorular geldi arkadaşlar. Şansımızı efendim iyi kullanalım, imkanımızı iyi kullanalım ve soru gelme ihtimalini düşündüğümüz yerlere şöyle bir göz atalım istiyorum. Oldu mu? Hadi bakalım. Ve başlığımızı koyduk. Türkiye dışındaki Türk edebiyatı. Türkiye dışındaki ya da diğer Türkiye illerdeki, ülkelerdeki Türk edebiyatı diyebiliriz. Başlıyoruz en yakından. Azerbaycan Türk edebiyatı arkadaşlar. Doğu Oğuzcası olarak tanımladığımız edebiyattır. Dikkat! Doğu Oğuzcası arkadaşlar. Dikkat! Kafkasya, Azerbaycan, İran, Irak ve Doğu Anadolu'ya kısmen burayı içine alıyor. Yani Doğu Anadolu dediğimiz Kars bölgeleri dahil arkadaşlar. Bu bölgeyi içine alan bir edebiyattır. Türkmen ve Çağatay edebiyat arasında köprü vazifesi görür. Burada arkadaşlar mizahi yazılar yazan mesela Celil Mehmet Kulizade önemli bir isimdir. Peki Celil Mehmet Kulizade mizahi yazıların yanında daha neler yaptı? Mesela küçük hikayeler yazdı arkadaşlar. Tiyatrolar yazdı. Bu yönle tanınıyor. Peki başka isim var mı? Tabii Bahtiyar Vahapzade. Bunu muhtemelen duydunuz. Daha çok fikre dayalı şiirler yazdı arkadaşlar. Didaktik şiirler yazdı. Efendim epik ögelerde var şiirlerinde. Şehriyar önemli bir isim arkadaşlar. Çağımız Türk dünyasının en büyük şairlerindendir. Onun önemli bir eseri var. Haydar Baba'ya Selam. Evet, şiirin adı güzel bir şiirdir arkadaşlar. Oldukça liriktir, duygusaldır. Okumanızı tavsiye ediyorum. Evet, Haydar Baba'ya Selam isimli şiiriyle ünlenmiştir. Peki, Azerbaycan Edebiyatı ilgili bilgiler yeter. Şimdi arkadaşlar geçiyoruz Bulgaristan Türklerine. Peki Bulgaristan Türkleri ile ilgili neler bilmeliyiz? Arkadaşlar, Bulgaristan'da ilk edebi eserler Osmanlılar döneminde verilmeye başlandı. 1944'ten sonra kimler çıktı? Hasan Basri Öztürk Bulgaristan'da, Osman Sungur önemli bir edebiyatçı, Mehmet Çavuş ve şu ismi unutmayın, Recep Küpçü, bu karşısına çıkabilir arkadaşlar, gibi yazarlar yetişti. Recep Küpçü aynı zamanda arkadaşlar fikir adamı ve Umut Edebiyat döneminde ön plana çıktı. Ötesi Var eserleri bakınız. Ötesi Var adlı bir eseri var. Ötesi Düş Değil iki önemli şiir kitabıdır. Bunları unutmayınız. Recep Küpçü, Bulgaristan Türkleri, Umut Edebiyatı döneminde ön plana çıktı. Eserler Ötesi Var, Ötesi Düş Değil gibi eserler. Peki.
Kazak Türklere geçelim arkadaşlar. Bakalım neler var karşımızda. 19. yüzyıl sonlarına kadar sözlü olarak devam etmiş. Evet, daha çok sözlü bir edebiyat. Kazak edebiyatı. 20. yüzyıl başlarında şair İbrahim Kanunbay ile yazılı edebiyata geçmiş. Burada bu ismi ezberleyeceğiz. İbrahim Kanunbay. Hangi ülke? Kazak. Peki, yine 20. yüzyılda önemli şair olan Macan Cumabaylı. Arkadaşlar, Macan Cumabaylı önemli bir şair. Medrese tahsili yapmış bu. Muallim mektebini bitirmiş. Entelektüel bir tarafı var. Türk tarihini ve Türk birliğini işlemiş. Lirik şiirler yazmış ve maalesef 1938'de Stalin döneminde öldürülmüştür arkadaşlar. Ne derler arkadaşlar? Biraz fazla konuşunca işine gelmedi demek ki diktatörlerin efendim hak adalet deyince öldürüldü. Peki milletin birliğini savundu ve Kazak Türklerin sesi oldu. Peki Kazan Türklere geçelim arkadaşlar. Kazan Türklerle ilgili şu bilgileri paylaşıyorum sizinle. Köklü bir kültüre sahiptir arkadaşlar. Çok köklüdür Kazan Türkleri. Burada önemli bir isim Ayaz İshaki. Şair kendisi. Ayaz İshaki şair. Ve İshaki ilmi içtimai cephenin temsilcisi. Ve aynı zamanda ideolog, düşünür arkadaşlar. Düşünür, evet. İl adlı gazete çıkarmış arkadaşlar, bir dava adamı. Hikaye, roman, tiyatro türünde eserler vermiş. Türklerin bağımsızlığını savunmuş. Kimden söz ettik? Ayaz İshaki. Hangi Türklere ait bu kişi? Kazan Türklerine ait. Kendisi ideolog, unutmayınız arkadaşlar. İlmi, içtimai cephenin temsilcisi, fikir adamı ve şair. Şiirler yazdı. Yeterli mi? Bence yeterli. Peki oradan kayalım. Bu tarafa doğru gelelim. Batıya doğru, güneye batıya. Efendim, Kıbrıs Türk Edebiyatı'ndan söz edelim arkadaşlar. Kıbrıs Türk Edebiyatı'nda şu iki isim önemli. Özker Yasin ve Osman Türkay. Özker Yasin, şiir ve düz yazı türlerinde eserler verdi. Evet. Hödükname, bunu unutmayınız. Taşlama türündeki şiirleri var. Hödükname, unutmayın. Özker Yasin ve Kıbrıs Türk'ü. Ve bir de romanı var. Roman adı Kıbrıs'ta Buruşanlar, Mücahitler. Peki. Osman Türkay'a ait birkaç cümle söyleyelim. Şair kendisi. Osman Türkay şair ve Kıbrıs.
Milli konular işler. Efendim, değişik motifler işleyen şiirlere dikkat çeker. Tamam arkadaşlar. Yani bunlarla ilgili soru gelir mi? Gelir. Mesela aşağıdakiler hangisi? Efendim, Türkiye dışındaki Türk edebiyatı temsilcilerindendir. Ya da Kıbrıs Türk şairleri arasındadır. Ya da ne diyelim arkadaşlar, Kırım şairleri arasında yer almaz gibi. Efendim böyle sanatçılar arasında yer almaz gibi sorular gelirse Osman Türk'ü Kıbrıs olarak bileceğiz Özkan Yasin'le birlikte. Tamam mı efendim? Evet efendim dediniz değil mi? Duydum duydum. Haydi arkadaşlar. Oradan biraz batıya doğru geçelim mi? Geçtik bile. Peki karşımıza Batı Trakya Türkleri. Evet, Batı Trakya Türkleri var arkadaşlar. Unutmayınız. Bu isimler 1923 tarihinden sonra gelişen edebiyat kastediliyor. Evet. Batı Trakya Türkleri Edebiyatı 1923. Peki bu edebiyatta ele alınan konu, evet arkadaşlar ne oldu? Osmanlı çekildi, başladı huzursuzluk. Bu edebiyata ele alınan tema, ana tema arkadaşlar, konular huzursuzluk etrafında dönüyor. Huzursuzluk. Peki. Önemli bir isim Batı Trakya'dan Mehmet Hilmi. Mehmet Hilmi, Batı Trakya Türk Folkloru ve Batı Trakya Manileri adlı eserinde Yunanistan'da yaşayan Türkler arasında yaygın şekilde anlatılan efsane, mani, atasözü ve türküleri bir araya getirmiştir. Tamam? Evet. Oradan tekrar geçelim. Doğuya doğru gidelim arkadaşlar. Gidelim. Karşımıza bu defa Kırgızistan Türk Edebiyatı. Evet arkadaşlar. Kırgızistan Türk Edebiyatı zengindir arkadaşlar. Kırgızlar bayağı sanatkar bir toplum. Peki. Çok zengin. Sözlü edebiyat geleneğine sahip. Evet, zengin bir sözlü edebiyatları var. En önemli eserleri arkadaşlar Kırgızların hala yazımı devam ettiği söylenen Manas Destanı. Manas Destanı Kırgızlara aittir biliyorsunuz. Peki Kırgızlardan kimi tanıyalım arkadaşlar? Cengiz Aytmatov. Evet, çok önemli bir isim. Eserlerinde Kırgız Türklerinin köy yaşamını ve insanları anlatır. Manas Destanı'ndaki motiflerden yararlanmıştır. Kim? Cengiz Aytmatov Manas Destanı'ndaki motiflerden faydalandı. Manas Kırgız Türklere ait. Tamam. İyice yerleştirelim hafızamıza. Eserleri yeryüzündeki Türk topluluklarının kültür, inanç ve gelenek birliğini gösteren belgeler niteliğindedir arkadaşlar. Evet. Mahkum bir milletin aydını olmanın ezikliğini sembollerle anlatır. Yani alegorik unsurlar çok fazla eserlerinde. Peki eserleri Cemile, Gülsarı, Beyaz Gemi, Toprak Ana. Arkadaşlar okunmaya değer eserlerdir. Tekrarlayalım. Cemile, Gülsarı, Beyaz Gemi ve Toprak Ana. Kimden söz ettik? Cengiz Aytmatov. Cengiz Aytmatov kimdi? Kırgız Türk Edebiyatı'nın önemli temsilcisiydi. Ve eserlerinde daha çok ne vardı arkadaşlar? Efendim, Manas destanının unsurları vardı, motifleri vardı. Değil mi arkadaşlar? Peki. Manas tabii ki anonim bir eser. Peki. Devam ediyoruz. Karşımızda Kırım Türkleri Edebiyatı. Kırım, arkadaşlar, evet, Kırım Türkleri arasında çok önemli isimler çıktı. Hareketli, dinamik bir toplumdur Kırım Türkleri. Bakalım neler öğreneceğiz. Yırlar. Arkadaşlar yır şiir demek. Yani türkü, şiir böyle. Ezgili eserler yır deniyor. Öyle diyelim. Maniler, atasözleri, tapmacalar. Bunlar bilmece tarzındaki şiirlerdir tapmacalar arkadaşlar. Peki. Ya da şöyle diyelim, ifade değiştirelim. Şiir tarzındaki bilmecelerdir tapmacalar. Evet, dörtlük tarzdaki bilmeceler gibi. Latife ve destanlarla devam ettirilen köklü bir sözlü edebiyat geleneği. Kırım Türkleri edebiyatının ilham kaynağıdır. Peki. Rusların Kırım ilhakıyla, bak çok önemli bir ifade. Rusların Kırım ilhakıyla, bugün de geçerli bu ifade. Hala kurtulamadılar Rus kültüründen. Yani ne diyelim arkadaşlar, orada bir jenosit var. Ağır bir jenosit. Peki. Peki ilhakıyla durgunluk dönemine giren edebi faaliyet, bakın şu cümleyi tekrar okuyorum. Rusların Kırım'ı ilhakıyla durgunluk dönemine giren edebi faaliyet. Ya durdurdu demek ki. Rusya'da Türkçe yayımlanan tek gazete olan Tercüman'da canlanmıştır. O dönemde Tercüman önemli bir işleve sahip arkadaşlar. Evet. Bu gazetede yetişen ediplerce kuvvetli eserler verilmiş. Önemli iki temsilcisi var. Kim o temsilciler? İsmail Gaspıralı ve Cengiz Dağcı. Cengiz Aytmatov'la karıştırmayın. Peki. İsmail Gaspıralı'dan bahsedelim arkadaşlar. Çok önemli bir isimdir bu da. Çıkardığı Tercüman gazetesi. Bak, Tercüman gazetesi buna ait. Ve şu slogana sarıldı. Dilde, fikirde, işte birlik. Dilde, fikirde, işte birlik fikrini işlemiştir. Arkadaşlar, bütün Türkler arasında bu olmalıdır. Gaspıralı'nın amacı halkı aydınlatmak ve halk arasındaki dayanışmayı sağlamaktır.
Günlük konuşma dili ve halk edebiyatı üzerinde çalışan Gaspıralı, dildeki yabancı unsurları temizleyerek bütün Türkler tarafından kullanılan bir edebi dil meydana getirmeye gayret göstermiştir. Tamam? Evet. Türk birliğini ve dirliğini savunmuş arkadaşlar. Bütün başarısızlıkların, felaketlerin sebebi cehalettir ona göre. Bakınız, cehalete karşı mücadele etmiş. Eserlerinden söz ediyoruz. Kadınlar Ülkesi, Arslan Kız ve Gün Doğdu. Onun tercümanda tevfik edilen hikayeleridir arkadaşlar. Evet. Yeter mi arkadaşlar? Evet. Gaspıralı'yı böylece rahmetle almış oluyoruz ve yolumuza devam edelim. Karşımızda diğer önemli isim. Ne demiştik arkadaşlar? Cengiz Dağcı. Cengiz Dağcı çocukluğu Rus emperyalizmin zulmü altında geçen bir yazardır. Evet. Alman-Rus Harbi'nde tank teğmeni olarak görev yapmış. Konularını yaşadığı hayattan alan eserlerinde, dikkat, yaşadığı hayattan almış konularını. 1932-40 yılları arasında Kırım Türklerinin çetin şartlar altında geçen hayatlarını gördünüz mü arkadaşlar? Hatırat niteliğinde onun eserleri. İkinci Dünya Savaşı'nda dev güçler arasında kendi kurtuluşunu arayan insanların dramını anlatmıştır. Ya bir özgürlük savaşçısı. Romanları arkadaşlar, romanları. Korkunç Yıllar. Evet, Korkunç Yıllar. Yurdunu Kaybeden Adam. Önemli eserler bunlar arkadaşlar. Onlar da insandı. Evet. O topraklar bizimdi. Bakınız, bunları ben çerçeveliyorum. Genç Timuçin. Badem dalına asılı bebekler ve Üşüyen Sokak. Evet. Cengiz Dağcı'yı da tanımış olduk. Oradan geçiyoruz arkadaşlar. Nereye? Özbekistan'a geçiyoruz. Hadi bakalım. Özbekistan Türkleri ile ilgili hangi bilgileri paylaşalım? Paylaşıyoruz, başlıyoruz. Arkadaşlar, Özbekistan Türk Edebiyatı, yani diğer adıyla Çağdaş Özbek Edebiyatı, dikkat, önemli bir cümle söyleyeceğim. Çağatay Edebiyatı'na dayanır. Evet, Çağatay Edebiyatı'nın devam niteliğinde de diyebilirsiniz. Bu edebiyat dayanır. Önemli sanatçılar var. İkisinden bahsedeceğiz. Abdülhamit Süleyman Çolpan ve Aybek.
Peki Abdülhamit Süleyman Çolpan'ı anlatalım. İlk şiirlerini 1920'de yayınladı. Ve dikkat, Cedid şiiri döneminin en önemli temsilcisi. Cedid neydi? Yeni demekti. Daha önce konuştuk. Edebiyat Cedid'de de bu kelimeyi kullanmıştık. Yeni şiir dönemin en önemli temsilcisi. Peki arkadaşlar, önemli bir evet kıyma uğradı bunlar da. Evet, bu Ruslar nereleri kırmadılar ve kıymadılar ki nerelere kıymadılar. Bakınız. Stalin aydınları temizleme kampanyasında dikkat ediniz. Stalin kırdı geçti arkadaşlar. Bu da 44 yaşındayken öldürüldü. Evet, Süleyman Çolpan Stalin tarafından aydınları efendim kıyma kampanyasında 44 yaşındayken öldürüldü. Sembolizme sığınarak karamsar bir tablo çizmekle suçlandı o dönemde arkadaşlar. Yani sen bu sembollerle, alegorilerle bir şeyler anlatmak istiyorsun diye suçlandı efendim. Çolpan'ın sembolizm ve lirizmle örülmüş şiirleri Özbeklerin içinde bulunduğu gerçekleri yansıtır. Evet arkadaşlar. O gerçeklerden kaçmamış, sembolizmi gerçekleri anlatmak için bir vasıta saymıştır. Evet, bir araçtır yani semboller, simgeler. Mesela kar, karga, kara bulutlar işgalcileri anlatır eserlerinde. Kuş, çiçek, kız ise hürriyeti elinden alınmış Türkleri temsil eder. Bak, şunlar hürriyeti elinden alınmış Türkleri temsil eden motifler kuş, çiçek, kız. Peki eserlerine göz atalım. Süleyman Çolpan'ın eserleri Uyanış, Çeşmeler, Tan Sırları, Türklerim, evet, adlı 4 şiir kitabı yayınlanmış. Peki Özbek Edebiyatı'na devam ediyoruz. Kimi göreceğiz, öğreneceğiz? Aybek. Peki Çolpan'ın etkisinde kalan şair Aybek, bir şair, Çolpan'ın etkisinde kaldı Süleyman Çolpan'ın. Şiirlerinde çağının ve milletinin içinde bulunduğu gerçekleri semboller aracılığıyla içten bir söyleyişle dile getirdi. Lirik şiir ile özgürlük temini işleyen sembolist şiir geleneğini Çolpan'dan sonra devam ettirdi. O da Çolpan gibi sembollerden faydalandı, simgelerden, temsillerden de diyebilirsiniz.
Aybek şiirin yanı sıra Çocukluk, Büyük Yol adlı romanları ile de tanındı. İki roman yazdı. Eserleri Çocukluk ve Büyük Yol. Kimden söz ettik? Aybek. Aybek kimden etkilendi? Süleyman Çolpan, Abdülhamit Süleyman Çolpan. Hangi edebiyat temsilcisi? Özbek. Peki arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz. Nereye? Türkmenistan'a. Peki, Türkmenistan'la ilgili şu bilgileri paylaşmak istiyorum sizinle. Efendim önemli bir isim burada. Ata Atancıoğlu. Peki, sevgiyi taze duygularla yoğuran bir şair, çağdaş Türkmenistan edebiyatının en tanınmış siması. Alma yine çiçek açıyor, Türkistan'ın baharı, aman okumaya gidiyor, iki manzuma, lirik şiirler adlı şiirleri ile Çağdaşlarım adlı deneme kitapları var. Eserlerini tekrarlıyoruz. Ata Atancıoğlu'nun Alma yine çiçek açıyor. Alma bu elma arkadaşlar, bildiğimiz elma. Evet. Türkmenistan'ın baharı. Aman okumaya gidiyor. İki manzume, lirik şiirler, eserler bunlar, şiir eser, kitapları ve Çağdaşlarım adlı bir denemesi var. Uygur Türklerine göz atalım. Uygur Türkleri dediğimiz arkadaşlar Doğu Türkistan. Peki. Uygur Edebiyatı 10. yüzyıla kadar dini bir edebiyat olarak devam etmiş. 19. yüzyıldan sonra Uygur Edebiyatı, Çin istilası ve Çinlerle yapılan mücadelelerin edebiyatıdır. Evet, Türklerin Çinlerle sınır olan bir ülkesi arkadaşlar. Bir Türk ülkesi ama Çinlerle başı beladan hiç kurtulmamış. Peki Uygur Türklerinden önemli bir isim Ziya Samedi arkadaşlar. 1934 yılından itibaren gazete ve dergilerde şiirler yayınlanan şair, Çin hükümetince milliyetçilikle suçlandı. Yapacak tabii milliyetçilik yani, sana mı soracak? 1961'de Kazakistan'a kaçtı Samedi, Ziya Samedi. Garip Senem adlı bir müzikali, Şeftali Ana ve İparhan adlı piyesi, Nazım Han, Yılların Sırrı adlı iki romanı vardır arkadaşlar. Uygur Türklerinde evet çilesi çok büyük. Bu Çinlerden bir türlü kurtulamadılar. Onların işkencelerinden bir türlü kurtulamadılar arkadaşlar. Evet.
Yugoslavya'ya geçelim arkadaşlar. Batıya doğru geçelim mi? Hadi geçelim biraz. Efendim, bu edebiyatta en önemli isim, dikkat, Nimetullah Hafız. Evet, Yugoslavya Türklerine önemli bir isim. Nimetullah Hafız. Peki, Üsküp'te Türkçe olarak çıkarılan Birlik Gazetesi'nde çalıştı Hafız. Türkçe öğretmenliği yaptı. Spikerlik ve muhabirlik yaptı. Edebiyata şiirle başlamıştır. Kim bu? Nimetullah Hafız. Türk dili, Türk edebiyatı, Türk folkloru ve Türk sanatı konularında araştırmalar yaptı. Kimden söz ettik? Nimetullah Hafız'dan. Birlik Gazetesi'nde çalıştı. İdealist, çalışkan bir insan. Türk folkloru, dili, edebiyatı hakkında araştırmalar yaptı. Yeter. Yugoslav Türklerinden. Peki, Irak Türklerine bir göz atalım arkadaşlar. Irak Türklerinin manilerinde, hoyratlarında, türkülerinde, hikayelerinde hep yoğun kültür asimilasyonuna tepkiler dile getirilmiş arkadaşlar. Bunlar da çilesi büyük Türk topluluğu arkadaşlar. Efendim Irak Türkleri, Türkmenleri de diyebilirsiniz. Türk diline ve kültürüne bağlılık anlatılmış eserlerinde, edebiyatlarında. Türk olmaktan duyulan gurur ifade edilmiştir. Evet. Türk gururu yüksektir bunlarda, Irak Türklerinde, Türkmenlerinde. Önemli bir isim var burada. Kim bu? Ata Terzibaşı. Evet, Ata Terzibaşı. Terzibaşı, Irak Türkleri edebiyatının antolojilerini hazırlayarak onların ağır asimilasyon baskıları altında yok olması önlemiştir. Antoloji çok önemli arkadaşlar. Evet, toplar, derleme toplama demektir arkadaşlar. Hem geçmişin aydınlatılması hem de geleceğin ihyası adına antolojiler önemli bir belgedir, kaynaktır arkadaşlar. Bir güçtür yani, bir enerjidir. Peki, sinerjidir de diyebilirsiniz. Peki, yok olmasını önlemiş Türklerin, bu baskılar altında yok olmasını önlemiş. Serbest şiire karşı çıkmış Terzibaşı. Ona saçma şiir demiş. Saçma şiir yazısıyla bu tür şiiri ilkel şiire benzetmiş. Ve arkadaşlar önemli bir eseri var. Hani milliyetçilik tarafı çok kuvvetli ya. Kerkük Havaları eserin adı. Kerkük Havaları önemli bir eseridir değerli arkadaşlar. Peki ne yaptık şimdi? Konumuzu bitirmiş olduk. Arkadaşlar bu konuyla ilgili bir soru çözelim, bir test çözelim. Şimdi değil, diğer videomuzda yapalım bu işi inşallah. Oldu mu? Konuyu siz bu arada tekrarlayın. Bir göz atın. Göz atın arkadaşlar. Ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle, muhabbetle kalın. Hoşça kalın.